Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla geldim sizler için. Türkiye'nin başarılı yakışıklı oyuncularından olan Murat Yıldırım'dan ve eşi güzeller güzeli İman Elbani'den yepyeni görüntüler hazırladım. İçerinin özel fotoğraflarından, aşk dolu paylaşımlarından, yepyeni karelerinden kanalımda paylaşıyorum. Sizler de paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı, yorum yapmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Kanalımı izlemede kalın.